Kahvenin yenisini yapacağım. Böyle bir etiket olabilir mi? Bu arada bu mükemmel kupayı Londra'dan almıştım.
For anyone who's busy or overwhelmed, the intention is to be present with an open mind.
Yani inanır mısınız? Yaratıcılığımda bir düşüş ama bir de tekrar arttırma isteği bir şeyler. I don't know. Böyle bir döpüşko varmış, patişlere bak ya. Tabii ki Pinterest'te birkaç bir şey çıktı karşıma. Sonra dedim Ghost'la bilmem neyle bir şeyler yapalım. <laughs> Öncelikle önce şöyle bir şey çıktı karşıma yaratıcı olmakla ilgili. Sonra burada okuduğum bir şey, böyle favori şeyleriniz için bir masa, sehpa ya da bir rafta bir şey yapın. Hani sergileyin gibilerinden. O bana Pinterest'te geçenlerde gördüğüm başka bir fotoğrafı hatırlattı filan derken böyle bir aklıma fikirler de olmaya başladı. Sonra Pinterest'te bununla ilgili biraz alakalı başka şeylerle ilgili gezinmeye başladım. Bir sürü güzel şey çıkıyor karşıma. Bu arada sürekli gördüğüm ve ne olduğunu bilmediğim ve sürekli unuttuğum için bulamadığım bir şey vardı. Böyle yaratıcı olma, keşfetme vesaireyle ilgili. Onun sonunda ne olduğunu buldum. The Vendor Society diye bir kitapmış yani. Keri Smith diye birinin. Sonra onun başka kitapları da varmış filan. Ha mesela Wreck This Journal diye bir şey vardı. Bir ara bayağı popülerdi. Onu yazmış. Neyse böyle birazcık Pinterest'te dolanıyorum. Galiba böyle bir şeyler, ne bileyim bir kolaj mı, bir artık boyalarla bir şey mi, kağıtlarla yapasım var. Belki dedim küçük bir şeyler yapabilirim bugün. Onun dışında şey geldi aklıma. Zine diye bir şey var. Küçük kağıtlardan bir, nasıl diyeyim, broşür gibi ama kendiniz hani yaratıcı bir şekilde kitap gibi işte boyalarla çizerek vesaire bir sürü bir şey yapabiliyorsunuz yani. Öyle bir şey yapabilirim diye düşündüm. Sonra şeyi fark ettim. Ben hep böyle resimlerimi çok büyük, gözüme büyük gelen kağıtlarda, tuvallerde filan hep yapmaya çalışıyorum. O yüzden de yapamıyorum. Dedim niye küçük kağıtlara bir şeyler yapmıyorum?
Aşırı mantıklı. Sabah 3 tane kitabım geldi. İkisini okudum. Çok hızlı bir okumaydı yani. <laughs> Geri dönmek istediğim kısımlar var. O 3 kitap da Yetişkinlerde Otizm Spektrumu, Tanının Ötesinde Asperger ve Otizm, bir de Çocukluktan Yaşlılığa Kızlarda DHB diye 3 tane kitap vardı. Bu yaşlılığa falan değil de yani çocukluğa daha çok odaklandığı için aşırı bayılmadım. Yani yazılı zaman o yüzden çok sevdim okumayı. Bunların şeylerini okumak istiyorum. İşaretledim böyle. Terapötik yaklaşımlar, işte iletişim, psikoterapi ya da başka terapi yöntemleri vesaire gibi, yani yardımcı olabilecek yöntemler gibi. Bunu da işaretlememişim. Bunda yok muydu öyle bir şey acaba? Neyse, bunları tekrar okuyacağım. Yalnız mükemmelliyetçiliğimi bırakma çalışmalarım çok iyi gidiyor bence. Çünkü normalde bir kitabın böyle her sayfasını 800 kere okumadan kitabı okumuşum sayamama gibi bir rahatsızlığım <laughs> vardı yani. Hala var da dayanıyorum. Bu sefer biraz onu da kırmaya çalışıyorum. Yani bu hem kendim koçlukta da pratik etmeye çalıştığım, hem kendi hayatımda hep pratik etmeye çalıştığım bir şey yani. Bunu böyle çok minik alanlarda da olsa yapmaya çalışıyorum. Özellikle son aldığım birkaç tane kitap mükemmelliyetçilikle vesaire ilgili, onları bir an önce kurcalamak istiyorum. Goodreads hesabımı takip edebilirsiniz. Orada böyle ne bileyim elime alıp kurcaladığım kitapları ekliyorum okudum diye. Ne bileyim önceden okumuşum bir kitabı, tekrar okumuşum, onu bir daha ekliyorum filan yani böyle. Ve bu aslında çok basit bir şey gibi görünse de içsel olarak bir sürü dinamikler fark ediyorum. Ve bir yandan hem o mükemmelliyetçi tarafı dürten bir şey ve oradaki sesler işte bir sürü bir şey söylüyor. Aa, bunu bitirmedin ama bak. Yani mesela bugün işte bu kitabı sabah bayağı oturdum okudum 2 tane kitabı. Sonra tekrar bakarım diye işaretlediğim yerleri var. Hani daha detaylı okumak istiyorum. Ama okudum bu kitabı, işaretlemek istiyorum oradan. Hani bunun üstüne çalışıyorum vesaire. Hani o rahatsızlık hissine rağmen yapmak istiyorum. Ekledim. Diyorum ben bunu aslında okudum şimdi filan. Yani hani böyle semantiklere takılıyorum, işin lojistiğine takılıyorum. Bu sene kitaplarla ilgili böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bazı kitapları galiba yapmamışım hatta, onu fark ettim filan böyle. Neyse böyle minik bir içsel bir deney gibi oluyor. Neyse Goodreads'ten takip edebilirsiniz okuduğum kitapları. Bu arada aynı anda 700 tane kitap filan okuyorum. Birine başlıyorum, 2 sayfa okuyorum, bırakıyorum, diğerini okuyorum. Hepsini ekliyorum okuduğum kitap olarak. Hani hepsini bitirdim olarak eklemiyorum da şu an okuduğum kitaplara giriyorum. Mesela 6 tane kitap var galiba şu an. Mesela bir tanesi şu Stoacı'nın Günlüğü. Bu zaten hani yılın her günü okuyorsunuz. Bir yıl sonra bitecek bir şey. Karen Horney'nin şu kitabını okuyordum. Bu yarım kaldı. Çok içimi darladı filan böyle. Arada geri dönüyorum. Bir iki sayfa okuyorum. Çok çiziyorum, ediyorum filan. Bazen akıyor, bazen çok böyle zor gidiyor, gitmiyor filan. Yarısını geçmişim bunun. Bu var mesela. Sonra şu Bırakmak kitabına başladım. Bu kitap çok iyi gidiyor bu arada. Bunun da başlarındayım ama Bu şey daha biraz daha sindirerek okumak istediğim bir kitap. Bir tane şey başlamıştım. Biyoloji, Campbell Biyoloji, aynen Campbell'ın Biyoloji bayağı ders kitabı, ansiklopedi gibi yani kocaman. Ona başladım. Birazcık onu okudum, ona ekledim filan. Ama bu sene normalde hedefim 30 kitap bitirmekti. Ama o hedefi koyarken dediğim gibi sanki böyle her sayfayı 700 kere okuyup böyle filan tam okuyacağım, mükemmel hani tam bitireceğim o kitapları kafasıyla eklemiştim. Bunu işte challenge etmeye karar verdiğimde şeyi de challenge etmiş oldum aslında. Aa, o zaman 30 kitap değil değiştireyim bunu filan gibi bir şey gelmişti mesela. Dedim ki yo değiştirme, niye değiştiriyorsun? 30 kitap okuyacağım demişsin. Nasıl okursan oku <laughs> yani. Hani hayat gelişen, değişen, değil mi, evrimleşen bir şey yani. Hani geri dönüp sürekli bir şeyleri düzeltmem lazım diye yaşayamazsın yani. Başka bir şey için açmıştım kamerayı bu arada. <laughs> Çok random. Şu an içtiğim kahve bu. Masada neden iki tane daha kahve var yarım? Bu şu an içtiğim. Bir de bu iki tane ekstra ve farklı yerlerinde masanın. Biri hala soğuk. <laughs> Kamerayı açmamın sebebi de şu. Sabah böyle yaratıcı bir şeyler yapayım bilmem ne falan gibi geldiler bana. Neyse bu kitaplar geldi. Bunları okudum. Biraz tabii ki dikkatim dağıldı. Bir 40 dakika bugün evle ilgilenme aktivitem vardı. Mutfağı topladım falan. Sonra birden böyle yaratıcı bir şey yapmam lazım ama yapamıyorum falan gibi hissedip sosyal medyaya, Pinterest'e, Instagram'a falan aldım. Ne yapacağım diyorum işte bir şey mi çizsem, ne çizeceğim filan böyle. Tatlı heyecan, ilham hissi gitti. Yerine sanki böyle yapmam lazım ama yapamıyorum filan gibi zorlantılı bir his geldi. Sonra şeyi düşündüm. Yaratıcı bir şey, yani yaratıcılık olması için, yaratıcı olmak için, yaratıcı hissetmek için. Birincisi illa bir şey yapmak zorunda değilim. Hadi onu geçiyorum. Bir şey yapmak istediysem de resim çizmek zorunda değilim mesela. Niye oraya gittim? Ya da ne bileyim çok böyle spesifik bir şey olmasına gerek yok. Bu arada yaratıcılık demişken şu ördüğüm tişört mü artık ne olduğunu bilmeliyim. Şuraya hiç gösterilebilecek bir durumda değil. Neyse bu normalde şurası yani siz anlayın şu kısmı. Şurası şu an şöyle kıvrılıyor çünkü lastiğini örmedim henüz. Buna tekrar şiş takıp boynuna bir lastik mastik bir şey yaparım. Şimdi biraz daha büyük bir şey takıp deneyebilirim aslında üstüme ama o kadar büyük şişim yok. Ama üstüme denediğim zaman böyle hoşuma gidiyor. O görüntü üstümde böyle oluşuyor olması. Ve çok fena bir motivasyon kazanıyorum projeye devam etmek için. O yüzden belki vaktimi alsa ve üşensem de bunun şişini çıkarıp başka bir şeye geçirip bir üstüme deneyebilirim diye düşünüyorum bugün. Geçen ev toplama saatimde kırtasiye malzemelerimin bir kısmını düzenlemiştim. Böyle ayırdım hepsini. Burada böyle postitlerim, işte ne bileyim bazı stickerlar, bir şeyler var. Bir yazıcı aldım. Aşırı beğenmedim baskı kalitesini ama Yazıcıdan erken bir şeyler çıkarmıştım. Onlar var işte burada. Bu arada bu da size önceden göstermiş miydim bilmiyorum. Instagram'da paylaşmıştım bir ara ama kendi kendime sanat terapisi yaptığımda çıkan şeyler. Hepsi yok burada. Bunlar çok böyle birbiriyle bütünleşik bir anlam oluşturmaya başladığı için onları asmak istedim oraya. Hiç planlı yaptığım bir şey değil de hepsinde böyle aynı ya da benzer temalar çıkmaya başladı. Hoşuma gitti. Şurayı da gösterebilirim size. İşte bazı resim malzemelerim buralarda. Boya kalemlerim, pastel boyalarım. Bunun içinde akrilik falan var, karışık. Şurada dünyanın en karışık çekmecesi var. Şu itemler, battaniye örüyordum en son bir tane. Bunları da yapıp yapıp bozuyorum. Yine mükemmelliyetçiliğime bir dur demem gereken başka bir bence proje. Çünkü bunların orijinaline eklerim. Yani nasıl bir şeye benzemesi gerektiğini. Gradual bir şekilde renkleri ilerletmek istiyorum. Yani beyazdan işte pudra, pembe, mor, ne bileyim filan diye gidecek böyle. Ama işte bir iplerim bitti, yaprakların rengi başka oldu. Yok ne bileyim bir şeyler farklı oldu. Bunları bir türlü böyle sıraya dizemedim, ayarlayamadım filan. Bunları belki öyle bir sıralamamsı bir şey yapabiliriz. Burada bunların yarısı burada, yarısı nerede bilmiyorum. Daha fazla örmüş olmam lazımdı. Projenin ipleri de burada. Daha bilmiyorum artık 5 sene bunu örerim yani. Sonra yemek molası. Her şeyi gösterecektim. Bunun aynısından olan ipleri buldum. Aynı renkten bir tane daha var. Diğerleri de şöyle farklı renk. Bunu ne yapayım? Çizgili mi öreyim? Vallahi hiçbir fikrim yok bunu ne yapacağıma dair. Yes, favori podcast'im gelmiş. Do We Know Them diye bir tane podcast.
Back to Do We Know Them? Episode 1.
Şimdi bayram ziyaretine gideceğimiz için yarın ilaç kutumu buldum. Onu bir doldurayım dedim. Ama bütün ilaçlarım sığmıyor, yani vitaminler falan.
Arkadaşlar elim ıslakken şimdi elime dokunuyorum.
Demonetize edeceksin beni.
Şeytandan alacağım. Demonize.
Pazar, yarın, pazartesi, salı ne olur ne olmaz bir şey olur. Ülkenin hali belli değil. Thursday'ime de koydum. Bir de şunları koyacağız. Tuesday, Wednesday, Thursday. Aa, Cuma'ya gitti. Karışmayın lütfen. Şimdi bunlar essential olanlarımdı. Diğer aşırı önemli olan melatoninim. Ya bu çok pratik bir şey değil sanki. Bir de isterim ki multivitaminimi, glukozaminimi ve kolajenimi alabileyim ama sığmayacağına dair bir hissiyat içerisindeyim. Multivitamin deniyorum. Zaten bitmiş. Yarın. Ama bak sırası karıştı. Neyse. Ben bir tane de gelince içerim. Sağ ol, bir tane de bana kaldı. İstiyorum ki şundan da sığsın ama bu çok Büyük yani böyle bir ilaç. Kolajen sığmıyor bu sefer. Tamam, başarıyla tamamlandı. Uzun uğraşlar sonucunda yedeklerimi bile aldım. Kolajenimi bile aldım. Şimdi siz Zoom'dasınız. Gidin bir Zoom'dan. Örgüyle aynı renkte kalemlerimi alıp belki bir örgüyü tasarım bir şey çizebilirim diye düşündüm. Hani bir visualize etmek için nasıl bir şeye benzetebilirim, bir tasarım yapıp seçebilirim gibi. Bir de bir tane kitabı çıktı almaya çalışıyorum. Bir türlü doğru düzgün alamadım. Deneme yaptım filan. Bunları bir keseyim. Birincisi ördüğüm örnek şöyle bir şey. Şimdi hiçbir şey yapmazsam olacak olan crop bir tişört. Daha sonra lastik ekleyebilirim dedim.
Yeah, there was a Reddit.
Selam. Başka şişe geçirip üstüme denemeye çalışacağım.
Navigate this profound loss on any other. You do not say shit like this, like ever. My dad like.